Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Bu videoda kursiyer Excel transfer işlemleri nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Yani daha öncesinde kursiyerlerinizi Excel tablosu üzerine kaydettiyseniz bunları programa nasıl aktaracağınızı göstereceğim. Bunun için ana menüden yetkili, alt menüsünden kursiyer Excel transferi açalım. Excel sütun ayarları çıktı karşımıza. Bunun için ilk önce Excel yükleyeceğimiz Excel dosyasını açalım, seçelim. Aç diyorum. Evet, bu şekilde göndermiş oldum. Şimdi yüklemek istediğimiz Excel listesiyle buradaki sütunları eşleştirmemiz gerekiyor. Listeyi ilk önce size göstermek istiyorum. Bunu örnek için gösteriyorum. Mesela Excel listemde benim A sütunumda kimlik numaraları, B sütununda isim, C sütununda ise soyadı var. Bunun için ne yapıyorum? Firma adına eşleştirme yapıyorum. Buradan il, ilçe, adres kendi şeyinize göre ayarlıyorsunuz. Buradan eşleştirme yapıyorsunuz. Mesela vergi daire numarası atıyorum. E, F S'te gösterildiğini düşünelim. Listemdeki o F sütunundaki bilgileri vergi dairesi başlığı adındaki bilgilere aktarmış olacak, eşleştirmiş olacak. Güncelle diyorum. Yükleme tamamlanmış oldu. Kolaylıklar dilerim.